Gidiyoruz?
Vallahi hiç şu anda hiçbir yere gitmeye hiç şeyimiz yok yani. Yani şey dolayısıyla gidemiyoruz.
Neden, sizin hakkınız değil mi?
Ya hakkımız da yani şeyden yani maddi durumdan gidemiyoruz.
11.400 oldu asgari ücret.
Ya doğru, daha tam olarak daha belirlenmedi. Yani Cumhurbaşkanımızın daha onun açıklamasını bir bekliyoruz ondan sonra.
Açıklandı resmi olarak 11.400.
Daha açıklanmadı. Cumhurbaşkanımız da açıklama yapmadı.
Siz onun sözünü itimat edersiniz.
Yani doğrudur. Cumhurbaşkanımız neyse odur yani.
Ne derse doğrudur Erdoğan.
Evet yani Cumhurbaşkanımız zaten olmasa yani Türkiye'nin hali yani çok perişan olur.
Ne olurdu mesela Erdoğan olmasaydı? Hiç Kılıçdaroğlu kazansaydı ne olurdu?
Yani yok yani Cumhurbaşkanımız yani bütün Türkiye yani Cumhurbaşkanına şey yaptığı için onun şeyleri daha fazla. Yani maddi olarak bütün herkese destek verdiği için daha yani bizim o Cumhurbaşkanımız.
Destek kime verdi mesela?
Bir bütün halka verdi. Bütün halk da ona güveniyor.
Para yardımı yapıyor mu?
Bütün zaten herkes zaten bütün Cumhurbaşkanımız bütün halka ve hizmette zaten o bizim sayın bizim Cumhurbaşkanımızdır.
O bizi aç bırakmaz diyor.
Yani o zaten bizim liderimizdir o.
Dünya lideri.
Evet.
Teşekkür. Sahillerine mi gidiyoruz?
Ya nerede gidiyoruz?
11.400 oldu.
Ne oldu? Hiç. Ne olduğu zamlara da bakıyorsun. Eridi gidiyor.
11.400 yetmez mi amca?
Yetmez, nerede yetiyor?
Kaç olması lazımdı?
İşte ne bileyim. Kaç olması 15'te olsa yine zamlara karşı hiç kira, zam, işçi, yiyecek, içecek, gezecek.
Teşekkür ederiz.
Gelip bu da benim buluyorsun. Ben yokum da.
Boş ver, bizi boş ver, git başka.
Niye?
E ne boş konuşmanın ne alemi var be kardeşim?
Niye, sizin hakkınız değil mi? Ben onu soruyorum.
Ne hakkımız olacak? Hakkımız hep dermanla kalmış.
No.
Konuşmuyorsun.
Kapattım vallahi.
Sahiline mi, Ege sahiline mi gidiyoruz?
Akdeniz sahile mi?
Ege sahillerine mi gidiyoruz?
Ben buradayım ya, buradayım. Para yok, para yok.
Niye buradasın?
Ekonomik krizi var.
Asgari ücreti ne yaptılar?
Geçinemiyoruz ya. Allah kahretsin.
Asgari ücret 11.400 oldu.
Yeterli değil bence ya. Daha fazla olması lazım. En az 40-50 bin olması lazım. İnsanların gerçekten rahatlaması için. İyi geçinebilmesi için.
Teşekkürler. Size de soralım. Size soralım.
Allah
Siz bayram tatilinde ne yapıyorsunuz?
Buradayım, İstanbul'da.
Ama Antalya'da geçirecekmiş adam.
İstanbul'dayım abla.
Niye, bir Akdeniz sahiline gitmek sizin hakkınız değil mi?
Hakkımız olsaydı paramız oldu. Paramız yok, hakkımız da yok. Bu kadar basit. Para yok.
Ne zaman olacak para?
Para bizde olmaz abla, bu gidişinle hiç olmaz.
Olmaz bize para.
Ne zaman demokrasi gelirse o zaman olur. Demokrasi.
Demokrasi de gelmez.
Teşekkürler.
Hiç de bir yere gidemiyoruz.
Niye? Sizin hakkınız değil mi?
Vallahi olsa da yani gidemiyoruz. Köylerimize gidiyor. Tabii yere gitmiyor.
Torunları aldık mı bayramlık?
Annesi gel bakıyorlar şimdi içerideler torunlar.
Her şey tam mı? Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlardan benim haberim yok. Geldim burada oturuyorum. Fiyatlarını onlardan duyacağım. Köylerimize gideceğiz. Onları alacağız kıyafetlerimizi. Şeyimizi öyle değerlendireceğiz gittiğimiz yerde.
Teşekkürler. Ege sahiline mi gidiyoruz?
Vallahi buradayız. Bir yere gidmiyoruz.
Burada mısınız?
Evet.
Memlekete?
Yok hayır buradayız. Buradayız.
Niye, sizin hakkınız değil mi bir tatil yap?
Ya şu an dinleniyoruz burada.
Teşekkürler. Size de soralım. Merhabalar.
Bayram tatili. Gidemiyor.
Akdeniz sahili, Ege sahili.
Onlar biraz hayallerde kaldı gibi.
Niye hayallerde kalsın amca?
Ya şimdi emekli maaşıyla nereye gidiyorsun? Buradan Ümraniye'ye gidemiyorum.
Yine zam yapacağız diyorlar emekli maaşlarına.
Yapsınlar. Allah daha beter etsin. Allah daha beter etsin.
Ne olacak böyle? Nereye varacak?
Ya halk yaşadığıyla ölür. Yaptıklarıyla yaşar. Anladın? Memnunlar demek. E tabii ki bizim gibiler de arada yanıyor.
Biz de sürüneceğiz mi diyorsun?
Başka çare mi var? Bu yaştan sonra iş yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Aldığımız emekli maaşı belli. Kira 15 bin lira, emekli maaşı 7500
Gece de çalışın diyorlar.
lira. He?
Gece de çalışın, çift iş yapın diyorlar.
Vallahi o aslında doğru yani, hak etmişiz bunu. Hak etmişiz.
Teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Bayram tatilinde nereye gidecek? Ha buralardayız.
Niye, sizin hakkınız değil mi?
Bizim de hakkımız da bizim gücümüz yok.
Akdeniz sahili, Ege sahili.
Yok oralara biz biraz zor.
Niye zor olsun? Herkes geziyor.
Yok gidemek biz.
Emekli maaşına zam gelecek, asgari ücrete geldi.
Tabii geldi geldi. Asgari ücrete geldi. Emekli maaşına daha henüz biz zam vermediler.
Onu da yapacağız dediler.
Yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Onlar
İkramiye almadınız mı bayram öncesi?
aldık, çok aldık.
Yetmez mi o?
15 vereceklerdi. Gene 2 verdiler.
Seçim öncesi 15 dediler.
15 o seçimden önceydi.
2000 lira neye yetecek? Bayram alışverişini yapabildin mi 2000 lirayla?
Nerede? Nerede? Ne alabilirsin 2000 lirayla şu anda?
Kurban var mı?
Hayır kesemiyorum. Gücüm yok. Borçlu kurban kesilir mi?
Teşekkürler. Size de soralım. Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Teşekkür. Çalışıyorum ben, çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum.
İzniniz yok mu?
Yok, izin yok, çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Yetiyor mu çalıştığınız para?
Yani yetmeye çalışıyoruz ucu ucuna. Veyahut da kartlara yükleniyorsun. Başka ne olabilir ki? Böyle yani.
Yetmediği yerde ekliyor.
Size de soralım.
Kimseye yetmiyor.
Nasıl?
Size de soralım.
Rahatsız, rahatsız, rahatsız.
Tamam, teşekkürler size.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, çok sağ ol.
Dondurmanı almışsın.
Ha?
Dondurmanı almışsın, keyif yapmaya geldin.
Ya ne yapayım? Ya, ağzım kuruyor. Onun için.
Bugün bir sorumuz var teyze. Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Vallahi ben yaşlıyım. İki dizimde ameliyatım ben. Akciğerde ameliyatlıyım. Ben daha bir yere evdeyim. Siz şey mi çekiyorsun?
Biz ekonomiyi soruyoruz.
Ya ekonomi bir yere ben gidemiyorum. Ev kirada oturuyorum.
Bakmıyor mu devlet?
He?
Devlet bakmıyor mu? 2000 lira ikramiye verdi.
Yok yok, devlet mevlet bakmıyor. Benim beyimde Bağkur kalmış ona. Başka devlet.
Onun emekli maaşı yetiyor mu?
He?
Onun emekli maaşı yetiyor mu?
Onun şey bir zaman ikiydi, ondan sonra üç, dört, şimdi beş. Beş olmuş. Beş olmuş.
5 yetmiyor mu?
Beş o, beş hiç yeter mi? Kira, elektrik, su, doğal. Allah doğalgaz şimdi şey oldu ama o yine de geliyor. Ne yapacağım? Buna şükür.
Teşekkür.